Kent Konseyi ne yapıyor? Polatlı Kent Konseyi Polatlı'nın kent konseyliğini yapabiliyor mu? Polatlı Kent Konseyi demek Polatlı'nın sorunlarını üst birliklerine politik olarak dağıtmaktır. Bugün iktidarda olan belediyemiz ilçemizde gereken hizmeti yapmaktadır. Ama maalesef büyükşehir Polatlı'mıza biliyorsunuz caddelere askı olsun, yollar olsun, düzen olsun, büyükşehire bağlı olduğu için maalesef Polatlı Belediyesi olarak bir iş yapamıyor. Yapamadığı sebep de bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın ilçeleri, kasabaları, köyleri büyükşehire bağladığı zaman en büyük yanlışı orada yaptı. Çünkü esnafımız, halkımız Polatlı olarak Polatlı bağımsız değil. Bağımsız olmak için bu kanunun geri değişmesi lazım. Nedir bunlar? Polatlı'da bir yol yapılacak. Gidiyorsun belediye başkanına, ya yapayım ama işte bizim orada yetkimiz yok. Maalesef bazen ilçe başkanlarımıza sesimizi duyurmak istiyoruz. Ya toplantıdayım size döneceğim diyor. Yahut da cevap verdiğinde biz gerekeni yapacağız ama bazı oda başkanlarının her tarafı oynuyor. Biz ilçe başkanlarına, meclis üyelerine, belediye başkanlarımıza, milletimize, hükümetimize sesimizi duyuramazsak nasıl iş yapacağız, nasıl yöneticilik yapacağız? Polatlı'da 21 tane yönetici vardır. Yıllardır bize verilen sözlerin hiçbiri yapılmıyor. Biz de sesimizi duyurmak için Kent Konseyi'ne Polatlı Marangozlar Mobilyacı Başkanı olarak ve Polatlı'da yaşayan bir esnaf olarak ben Polatlı Kent Konseyi'ne adayım. Desteklerinizi bekliyoruz. Sorunlarınızı daha çağdaş, daha güzel yapmak için aday oluyorum. Gereken inşallah seçilirsem Polatlı'ya daha iyilerini yapmaya çalışacağım.